Merhaba sevgili öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftada küresel bağlantılar öğrenme alanımıza giriş yapmıştık. Yaşadığımız yer ve ekonomi, bir de ekonomide ulaşım ve iletişim teknolojisinin önemini kavramıştık. Bu haftaki konumuzda turizmin önemini işleyeceğiz hep birlikte. Turizm nedirle başlayalım. Turizm nedir? Turizm, insanların dinlenmek için, eğlenmek için, görmek için, tanımak için yaptıkları gezinin toplamıdır. Turizm deyince aklımıza sadece deniz turizmi gelmemelidir. Tarihi ve doğal güzelliklerimi gezmek için de yine turizm faaliyetlerini gerçekleştirebiliriz. Ya da herhangi bir yere sırf eğlenmek için de ya da o yeri bilmek, tanımak için de gittiğimiz faaliyetin adına biz turizm diyoruz. Peki turist nedir? Turizm faaliyetini gerçekleştiren kişiye turist denir. Turizmin yapıldığı yere göre ikiye ayrılır. Yani mesela ticaret konusunda ne demiştik? Ticaret yapılma şekline göre ikiye ayrılır. İç ticaret, dış ticaret. Turizm de aynı şekilde kendi içinde ikiye ayrılır. İç turizm, dış turizm. Ülke içindeki gezilere biz turizm, ülke içindeki turizm faaliyetine iç turizm, ülkeler arasındaki faaliyetleri ise dış turizm diyoruz. Ekonomik katkıları dışında turizm sayesinde hangi durumlardan faydalanırız? İlk olarak farklı ülkeler ve milletler birbirlerini yakından tanırlar. Mesela yıl içinde festivaller oluyor değil mi okulumuzda? Dışarıdan öğrenciler geliyor, ülkemizi geziyorlar. Miniatürk'e götürüyoruz onları. Panorama 1453 Müzesi'ne götürüyoruz. İşte buralarda gezdiriyoruz. Onları sizler gezdiriyorsunuz. Ya da siz oraya gidiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Karşılıklı olarak milletler ve ülkeler birbirlerini yakından tanıyorlar. İnsanlar arasında kültürel etkileşim sağlanıyor. İnsanlar birbirlerini daha iyi tanıyor ve birbirlerinin kültürleriyle ilgili bilgi sahibi oluyorlar. Ülkeler arasında dostluk köprüleri kuruluyor. Çünkü birbirlerine ne sağlıyorlar aslında? Hem ekonomik anlamda katkı hem de kültürel anlamda zenginlik sağlıyorlar. İç turizm sayesinde milli birlik ve beraberlik artar. İç turizm. Ne demiştik iç turizme? Ülkenin kendi içinde yapmış olduğu faaliyettir. Yani ülke içinde olan faaliyet. Yani bir kişinin İstanbul'dan kalkıp Antep'e gitmesi ya da Antep'ten kalkıp Antalya'ya gelmesi kişilerin milli birlik ve beraberlik duygusunu artırır. Birlikte olma bilincini geliştirir.
Farklı kültürlerin zenginlikleri yerinden görüp öğreniriz. Bizzat gideriz. Mesela internetten izlediğimiz ya da televizyonda gördüğümüz yeterli olmayabiliyor bazen. Ama biz farklı kültürleri de bizzat oralara giderek ne yapmış oluruz? Tanımış oluruz. Milletler arasında ön yargılar ortadan kalkar. Bu da önemli bir noktadır arkadaşlarım. Milletler arasında ön yargılar nedir? Kişilerin birbirlerini tanımadan yapmış oldukları olumlu ya da olumsuz hükümleri ön yargı diyoruz. Daha çok olumsuz durumlara biz ön yargı diyoruz. Milletler bu şekilde birbirlerini seyahat ederek kültürel anlamda akışı sağlayarak da birbirleriyle ilgili olumsuz düşünceleri ortadan kalkıyor. Devletler arasında işbirliği gelişir. Evet, devletler birbirleriyle ekonomik anlamda, kültürel anlamda işbirliği halinde hareket ederler. Ülkemizin güzellikleri sayesinde güzelliklere sahip çıkma kararlılığımız artar. Ülkemizin güzelliklerine sahip çıkma kararlılığımız artar. Yani ülkemizdeki güzelliklerin farkına varırız ve onu daha da çok zenginleştirmek için uğraşırız. Ülkemizin turizm anlamında doğal ve tarihi güzellikleri saymakla bitmez biliyorsunuz. Bunları geçen derslerimizde hep konuşmuştuk. İşte biz de bunların farkına vararak bunları daha çok koruyabiliriz çocuklarım. Gezmek, dinlenmek ve eğlenmek, bir yerler görmek amacıyla yaptığımız tüm faaliyetleri turizm faaliyeti demiştik. Turizmin her ne kadar ekonomik sonucu olsa da, yani bacasız sanayi diyoruz buna. Hani hiçbir şekilde akarı kokarı olmadan bizlere para akışı sağlayan faaliyetin adıdır turizm. O yüzden biz bu faaliyete bacasız sanayi diyoruz. Ama bunun yanında ekonomik ve sosyal açıdan da bizlere, kültürel ve sosyal açıdan da bizlere sonuçları ve etkileri çoktur. Turizm uluslararası ilişkilerde önemli rol oynar. Turizm sayesinde farklı milletlere ve devletlere ait kültürleri öğrenir ve onlara karşı ön yargılarımızı değiştirebiliriz dedik. Kendi ülkemiz içinde yaptığımız turizm faaliyetleri sayesinde ülkemizin güzelliklerini, farklı kültürlerini yakından tanır ve bunlara sahip çıkmada daha kararlı oluruz. Sonuç olarak turizmin önemine baktığımızda saymakla bitmeyen, kültürel anlamda akışı sağlayan, işbirliği sağlayan, milli birlik ve beraberlik duygumuzu artıran, bizleri ön yargılardan ayıran, zenginliğin farkına varmamızı sağlayan, ülkeler arasında dostluk köprüleri kurduran, kültürel etkileşim akışını sağlayan ve milletlerin ve ülkelerin birbirlerini yakından tanımasına olanak sağlayan faaliyetin adına biz turizm diyoruz çocuklarım. Evet, ortak miras.
Şimdi bu ünitemizin son konusudur çocuklar. Biraz hızlı bitirdik bu üniteyi. Çünkü ünite detay anlamında çok farklı, çok fazla detay yoktu. O yüzden birbiriyle bağlantılı olarak ben turizm ve ortak mirası da almak istedim. Ortak miras nedir? Ortak miras, insanların uzun yıllar boyunca oluşturdukları ve sonraki nesillere aktardıkları maddi ve manevi değerlerin tümüne denir. Şimdi ortak mirasın oluşmasında sayısız insanın, toplumun, devletin ve uygarlıkların birikimi ve emeği vardır. Yani geçmişten geleceğe gelen, geçmişte oluşturulan insanların yıllar boyunca üzerinde emek sarf ettiği ve sonraki nesillere, yani sizlere ya da sizden sonraki nesillere aktarmış oldukları maddi ya da manevi öğelerin tümüne biz ortak miras diyoruz. Şimdi ortak mirasın oluşumunda sadece bir kişi ya da bir devlet ya da bir ülke etkili değildir. Sayısız insan, toplumun, devletin ve uygarlığın birikim ve emeği vardır. Size şu kadar söyleyeyim. Sümerlerden tutun da günümüze kadar olan tüm süreci, yani Mezopotamya uygarlığı olsun, Anadolu uygarlıkları olsun, Doğu ve Akdeniz uygarlıkları olsun, işte günümüze kadar gelen tüm devletlerin ülkemiz topraklarında biriktirmiş olduğu, çalışmış olduğu maddi ve manevi değerlerin tümünde emeği vardır. Bu nedenle de bu miras sadece onu barındıran devlete ya da insanlara ait değil, yani o topluma ait değil, tüm insanlığa aittir. Az önce dedim, ortak miras tek bir ulusa ait değil, tüm insanlığın ortak malıdır dedik. Bundan dolayı ortak mirası korumak sadece o devlete değil, tüm insanlığa düşer. Yani bizler koruma görevini üstlenmeliyiz. Bu konuda kanunlar çıkartarak, müzeler kurarak ortak miras koruma altına alınmıştır. Biliyorsunuz ki müzeler vardır. Biz müzelere gideriz. Geçmişten gelen maddi ve manevi öğelere, kalıntılara bakarız. Onlar hakkında bilgi ediniriz. İşte arkeoloji müzesi olsun, oyuncak müzesi olsun, işte araba müzesi olsun, işte devrim arabaları müzesi vardı. Mesela Eskişehir'de Eskişehir Arkeoloji Müzesi vardı. İşte Balmumu müzeleri vardı geçmişten gelen. Hani tüm bu müzeler aslında kültürel anlamda bizlere akışı sağlayan, bizleri farkındalığa ulaştıran Maddi ve manevi değerlerimizin varlığını bize hissettiren yerlerdir müzeler. Bu yüzden aslında bizler onları koruma altına almalı, onların akışını, onların varlığını sürdürebilmeliyiz. Peki dünyada ortak mirası koruma altına alan kuruluşun adı nedir? UNESCO'dur. UNESCO çocuklar, Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak çalışan ortak miras unsurlarını korumakla yükümlü bir kuruluştur. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalar neticesinde ülkemizdeki aşağıda 18 doğal varlık ve tarihi eser UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Şimdi doğal varlık neydi? Doğada kendiliğinden oluşan unsurlardı. Beşeri varlıklar neydi? Tarihi eserler neydi? Geçmişten günümüze kalan kalıntılardı. Bizleri değerlendiren, bizlere değer taşıyan, bizlere o değeri hissettiren eserlere biz, geçmişten gelen eserlere biz tarihi eser diyorduk. Şimdi ülkemizde 18 doğal varlık ve tarihi esere bakalım. Kapadokya ve Göreme, Divriği Ulu Cami, İstanbul'da tarihi yerler. Mesela Kapadokya ve Göreme nerede? Nevşehir'de. Divriği Ulu Cami nerede? Sivas'ta. İstanbul'daki tarihi yerler. Hattuşa nerede? Çorum'da. Nemrut Dağı nerede? Adıyaman'da. Pamukkale ve Hierapolis nerede? Denizli'de. Tarihi Safranbolu evleri nerede? Karabük'te. Truva Antik Kenti nerede? Çanakkale'de. Selimiye Camii nerede? Edirne'de. Çatalhöyük kalıntıları nerede? Konya'da. Cumalı Kızık Köyü nerede? Bursa'da. Bergama Antik Kenti nerede? İzmir'de. Diyarbakır Kalesi ile Hevsel Bahçesi yine Diyarbakır. Efes Antik Kenti İzmir. Ani Harabeleri Kars. Göbekli Tepe Urfa.
Xanthos Leteon Muğla'da, Afrodisyas ise Urfa'dadır çocuklarım. Evet, baktığımız üzere buradaki 18 yer doğal ve tarihi olsun. Bunlar nerede yer alıyormuş? Doğal ve tarihi güzellikler anlamında UNESCO Dünya Ortak Miras Listesi'nde yer alıyormuş çocuklarım. Baktığımızda ortak miras unsurlarına tarihi miraslar, bilim mirası, edebiyat mirası, doğal miras, düşünce mirası ve sanat mirası. Bu altı miras ortak miras unsurları arasında yer alıyor. Tarihi, bilim, edebiyat, doğal miras, düşünce mirası ve sanat mirası bizim ortak miras unsurlarımız arasında yer alır. UNESCO nedir peki? UNESCO'nun açılımı Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'dür. UNESCO'nun amacı ortak mirası korumaktır. 1972 yılında Dünya Kültürel ve Doğal Mirasın Korunması Sözleşmesi'ni ilan etmiştir. Türkiye bu sözleşmeyi 1982 yılında onaylamıştır. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde kayıtlı birçok doğal ve tarihi miras vardır. Türkiye'de olanlar ise bunlardır. Sizlere bunları soracağım. Bu videoyu izleyen öğrencilerimin dikkatli bir şekilde incelemesi gerekiyor. Bunları lütfen unutmayın çocuklar. Evet. Ortak miras listesiyle turizm konusuna da değinmiş olduk. Ünitemiz burada sonlanmıştır çocuklarım. Biraz da soru çözelim. Ortak miras unsurları sadece o mirası barındıran ulusa ait midir? Hayır, tüm millete aittir. Gelecek nesillere de aktarıldığı için. Ortak mirasın diğer kuşaklara aktarılmasında hepimize düşen görevler vardır. Evet, ancak onları koruyarak ve onlara sahip çıkarak onlara aktarabiliriz. Homeros'un Odessa Destanı bilim mirasında verilebilecek örnekler arasındadır. Hayır, edebiyat mirasında verilecek örneklerdendir. Sözlü miras, edebiyat mirası. UNICEF ortak miras unsurlarını korumakla yükümlü bir kuruluştur. Tam da çok güzel bir soruya değindik. Şimdi UNICEF ile UNESCO birbirine çok karıştırılır. Çocuklar, UNICEF Çocukları Koruma Fonu'dur. Çocuk Sözleşmesi'nde Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak çocuk haklarını koruyan kuruluşun adı UNICEF'tir. Ama UNESCO ortak mirası koruyan, gelecek nesillere aktaran kuruluşun adıdır. O yüzden UNICEF ile UNESCO'yu kesinlikle birbirine karıştırmayalım.
Şimdi Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa adlı tablosu. Sizce bu hangi mirasta olabilir? Sanat mirası. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı romanı edebiyat mirası. Nemrut Dağı'nda bulunan kral heykelleri sanat mirası. Nobel Kimya Ödülünü alan Aziz Sancar bilim mirası. Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler adlı eseri edebiyat mirası. Albert Einstein tarafından ortaya atılan izafiyet teorisi bilim mirası. Orta Çağ tıp alanında çalışmalar yapan İbn Sina bilim mirası. Zeugma Antik Kenti'nde çıkan mozaikler sanat mirası. Hadi bakalım gelin görelim. 1 3 8 2 5 6 4 7. Evet, tıpkı dediğimiz gibi bu şekilde eşleştirmemizi yaptık. Evet, ünitemiz bitmiştir çocuklar. Şimdi değerlendirme çalışmalarıyla devam ediyoruz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. İyi dersler diliyorum.